Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kitabımızın yedi yüz altmış sekizinci rivayeti Attab bin Hüseyin Huneyn'in rivayeti. Ben diyor Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'ın şöyle dediğini işittim. O da Peygamber aleyhissalatü vesselam'ın şöyle buyurduğunu aktardı. لو حبس الله القطر عن الناس سبع سنين ثم أرسله لأصبحت طائفة منهم به كافرين يقولون مطرنا بنوء كذا وكذا مطرنا بنوء المجدح. Allah-u Teala insanlardan yağmuru yedi yıl engellese de sonra salıverse insanlardan bir grup bize yağmuru falan ve filan, filan yıldızın doğması ve batmasıyla yağmura kavuştuk. Micdah yıldızı sebebiyle yağmura kavuştuk diyerek kafir olurlardı. Ebu Nadra'nın Ebu Said el-Hudri'den rivayetine göre şöyle dedi. Hatabena Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ba'del asri ila mugayribani mugayribani şems felem yebqa şey'un yekunu ila kıyamis saati illa akhbarana bihi alimehu men alimeh ve cehilehu men cehile. Efendimiz Aleyhisselam ikindiden sonra gün batımına kadar bizlere hitap etti. Kıyamete kadar olacak şeylerden hiçbir şeyi, hiçbir şey, hiçbiri kalmaksızın hepsini haber verdi. Onları öğrenen öğrendi, öğrenemeyen öğrenemedi. Bu hitabında şöyle buyurdu. İnne dünya hadiratun hulvetun ve inna Allaha mustahlifukum fiha fenazirun keyfe ta'melun. Ela fettekud dünya vettekun nisa ela ve inne likulli gadirin livaen yevmel kıyame biqadri gadretih ve livâuhu inde istih. Ela ve inne afdalel cihadi kelimetu hak ve rubbama kâle Süfyan kelimetu adlin inde zi sultanin cair. Dünya şüphesiz çekici ve tatlıdır. Yüce Allah sizleri bu dünyada halife olarak seçmiş, imkan ve yetki sahibi yapmış, sizlerin nasıl davranacağınıza bakmaktadır. Dikkat! Dünyadan ve kadınlardan, dünyanın ve kadınların fitnelerinden sakının. Dikkat edin, kıyamet günü her bir vefasız için vefasızlığı oranında bir sancak dikilecektir. Sancağı kabasının, yani oturağının arkasında olacaktır. Dikkat! Cihadın en üstünü gerçeğe haykırmaktır. Bazen Süfyan, Peygamber Aleyhisselam'ın en gerçek söz, zalim hükümdarın suratına gerçeğe haykırmaktır buyurmuştur.
Kâle sümme beke Ebu Said ve kâle fekem ra'ayna min munkerin felem nunkiruh. Ala ve inne beni Adem'e huliku ala tabakat feminhum men yuladu mu'minen ve yahya mu'minen ve yemutu mu'minen ve minhum men yuladu kafiran ve yahya kafiran ve yemutu kafiran ve minhum men yuladu mu'minen ve yahya mu'minen ve yemutu kafiran ve minhum men yuladu kafiran ve yahya kafiran ve yemutu mu'minen ve minhum seri'ul gadab seri'ul fey فهذه بتلك ومنهم من بطيء الغضب بطيء الفيء فهذه بتلك. ألا وإن الغضب جمرة من النار فمن وجده منكم وكان قائما فليجلس وإن كان جالسا فليضطجع. Ebu Nadra şöyle dedi. Sonra Ebu Said ağladı ve nice kötülükler gördük de onlara engel olmadık dedi. Sonra şöyle devam etti. Dikkat edin, şüphesiz insanoğulları tabakalar halinde yaratılmışlardır. Aralarında şu tabakalar yer alır. Mümin olarak doğup, mümin olarak yaşayıp, mümin olarak ölenler, kafir olarak doğup, kafir olarak yaşayıp, kafir olarak ölenler, mümin olarak doğup, mümin olarak yaşayıp, kafir olarak ölenler, kafir olarak doğup, kafir olarak yaşayıp, mümin olarak ölenler. Çabuk öfkelenip, çabuk geçenler, bunlar den- dengelidir. Yavaş öfkelenip, yavaş yani öfkesi geçenler, bunlar da dengelidir. Dikkat edin, öfke ateşten bir kordur. Sizden biriniz öfkelendiğinde, öfkelendiğini hissederse, ayaktaysa otursun, oturuyorsa yaslansın buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Diğer rivayetimiz yine Ebu Said el-Hudri'den. Efendimiz şöyle buyurdu. İzâ ete ahadakum İzâ ete ahadukum ehlehu fe in arâda en ya'uda felyetevadda vudu'ahu lis-salâh. Sizden biriniz eşine yaklaştığı zaman tekrar yaklaşmak istediğinde önce namaz abdesti gibi bir abdest alsın buyurdu Aleyhisselatü Vesselam. Yine Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'un rivayeti. <clears throat> Efendimiz şöyle buyurdu. Keyfe en'amu ve kad iltakama sahibul karni el-karna ve hana cebhetehu ve asqa sem'ahu yantaziru meta yu'mar. Kalu ya Resulallah fema te'muruna? Kâle kulu hasbunallah ve ni'mel vekil alallahi tevekkelna.
Efendimiz surun sahibi, sura üflemekle görevli melek İsrafil aleyhisselam suru ağzına koymuş, yüzünü komutun geleceği yöne çevirmiş, kulağını komutun geleceği sese kilitlemiş, ne zaman emredilecek diye beklerken ben nasıl dünya nimetlerinden faydalanarak rahat ve huzur içinde olurum? <clears throat> Oradakiler sordular, bize ne yapmamızı emredersiniz? Buyurdular ki Allahu Teala bize kafidir ve o güzel bir vekildir. Biz ona güvendik deyiniz. Atiye el-Avfi'nin Ebu Said el-Hudri'den rivayetine göre Ebu Said el-Hudri şöyle dedi. Aleyhisselam şöyle buyurdu. İnne ehled derecatil ula le yaravne ehle illiyyin kema teravnel kevkebed durriye kevkebed durriye fil ufuki ve inne Eba Bekr ve inne Eba Bekr ve Umara leminhum en'ama. Yüksek derecelere sahip, yüksek derece sahipleri illiyyin ehlini inci gibi parlayan yıldızı ufukta gördükleri gibi göreceklerdir. Ebu Bekir ve Ömer radıyallahu anhuma elbette onlardandır. Hatta daha da ileri gitmişlerdir. Ebu Seleme, Ebu Sa'id el-Hudri'den Ebu Sa'id el-Hudri radıyallahu anhu şöyle dedi. İ'tekefe Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem el-aşr el-usta min şehri Ramazan ve i'tekefne ma'ah. فَلَمَّا كَانَتْ صَبِيحَةُ عشرين نقلنا متاعنا فأبصرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال من كان منكم معتكفا فليرجع إلى معتكفه فإني أريتها في العشر الأواخر ورأيتني أسجد في صبيحتها في ماء وطين. Peygamber aleyhisselam Ramazan'ın ortadaki on gününde, yani on ile yirmi arasında itikafa girdi. Onunla birlikte biz de itikafa girdik. yirminci günü <clears throat> günü sabah olunca eşyalarımızı taşımaya başladık. Bizleri görünce şöyle buyurdu. Sizlerden itikafta olanlar itikaf yerine dönsünler. Bana itikafın Ramazan'ın son on gününde olacağı gösterildi. Kendimi o günün sabahı su ve çamura secde eder gördüm buyurdular. <clears throat> فهاجت السماء من آخر ذلك اليوم فأمطرت وكان المسجد عريشا فوقف في مصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فلقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم انصرف من صلاة الصبح وإن على جبهته وأرنبته أثر الماء والطين.
O günün sonunda gökyüzü harekete geçerek yağmur yağdı. Mescit bir gölgelik, tavanı çalı çırpı şeklinde olduğundan Peygamber Aleyhisselam namaz kıldığı yere yağmur damlaları düştü ve orası ıslandı. Peygamber Aleyhisselam sabah namazından dönerlerken alnında ve burnunda su ve çamur izi gördüm demiştir Ebu Said el-Hudri radıyallahu anhu. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.